Biz Ümit hocamızla daha önce bir görüntü çektik. Hangi sebzeler neye iyi geliyor? Şimdi kışın ne var mutfağımızda, ne olması gerekiyor? Deyip burun kıvırıp geçmeyin sakın. Bir kere Allah'ın nimeti, asla öyle şey olmaz. Bazılarını görüyorum, yemem, bu olmaz. Kereviz mesela dün, kaç, 2 gün önce yaptık.
Burada var bak mis gibi kerevizimiz.
Ha şimdi de var.
Hocam tarif edecek.
Bunun yemeğini yaptık. Tariflerini Facebook'ta veriyorum. Hocamın tarifinde de var, yani Doktor Ümit Aktaş'ın da. İnşallah birazdan burada olacak. Olmasa bile şimdiden inşallah iyi olsun da hiç önemli değil yayın falan. Yeter ki kendisini iyi hissetsin. Birazdan konuşacağız inşallah. Ama öncesinde Doktor Ümit Aktaş sizi çok güzel meyve ve sebzeler, kış meyvesi ve sebzelerle ilgili bilgilendiriyor. O görüntüyü izleyelim. Bakalım dönüşte şimdi yanıma gidiyorum hocamın. O nasıl bir bakacağım.
Evet.
Tamam, biz izliyoruz.
Hadi bakalım.
Domates değil, tarım ilacı.
Sebze meyve yiyeceğim diye sağlığınızdan olmak istemiyorsanız dikkat!
Bu doğal beslenmenin ilk kuralı her şeyi mevsiminde yemek.
Sağlıklı beslenme uzmanı Doktor Ümit Aktaş doğal tarım yapılan Gümüşdere köyünde çarpıcı açıklamalar yaptı. Domates yiyorum diye tarım ilacı içiyoruz.
Kışın gidip de domates alıyorsanız, bunun içinde tarım ilacı var, çocuğunuza içirin desem, fiyatı da 1 lira desem alır mısınız? Ama gidip parayı verip domates alıyorsunuz. Aynı şey. Hiçbir şey değişmez. Kışın kış sebzelerini alacaksınız, yazın yaz sebzelerini alacaksınız ve sonra da sağlıklı yaşayacaksınız.
Bu ses getiren açıklamaların ardından Ümit Aktaş kışın hangi sebzeleri tüketmemiz gerektiğini nedenleriyle açıkladı.
Kış sebzeleri nelerdir? Kereviz karığı. Kereviz çok önemli.
Sedef hastalığına kereviz.
Kereviz yüksek tansiyon hastalığında son derece etkilidir. Aynı zamanda sedef hastalığını iyileştirici etkiye sahiptir. İşte kereviz sizi kış hastalıklarından korur.
Kereviz bakın nasıl tüketilmeliymiş.
Kerevizin saplarını bol bol salata yapın. Kerevizin saplarını bir güzel yıkayın, ziyan etmeyin. Bol limonla bol bol salatalarını yiyin. Havuçla kerevizi birleştirdiğinizde şahane bir kış yemeği yaptınız.
Sıra geldi havuca.
Havuç gördüğünüz gibi bu da bir kök sebze, tıpkı kereviz gibi.
Gençlik ve güzelliğin sırrı havuçta saklı.
Bütün kalp damar hastalıklarına karşı koruyucudur. Aynı zamanda kansere karşı koruyucudur. Çok kuvvetli antioksidan etkisi vardır. Yani genç kalmak istiyorsanız, cildiniz güzel kalsın istiyorsanız havuç yemelisiniz. Rezeneyi görüyoruz. Rezene yine bizim en önemli kış sebzelerimizden bir tanesi. Saplarına bakın, tıpkı dereotu gibi. Kokusu da dereotuna çok benzer zaten rezenenin. Ama asıl rezenenin kökü önemli.
Süt artıran mucizevi besin.
Bu tıpkı soğan gibi katman katmandır. Rezene nerede önemli? Rezene mide hastalıklarının hepsinde çok önemli. Bu bir. İki, rezene anneler için özellikle süt artırıcı etkiye sahip. Bebek emziren annelerde rezene son derece faydalı. Ayrıca rezene gaz giderici. Yani anneler bol bol rezene tüketirse hem sütleri artar hem de bebeklerinde gaz giderici etkisi vardır. Pırasa bizde zeytinyağlı olarak geleneksel yapılır zaten. Herkes bilir zeytinyağlısını. Ben size başka bir tarif vereyim. Pırasayı çiğ olarak da tüketebilirsiniz. Bağışıklık sistemini desteklemek deyince bir numaralı sebzelerden bir tanesi pırasa.
Allah'ım nedir bu böyle? Vallahi güne çok güzel başladık. Çok iyi misiniz şimdi biraz?
İyiyim, nazar değdi herhalde.
Bak Nermin annem bekliyor orada.
<laughs>
Doğru söyleyin.
İyiyim anacığım, merak etme, hiçbir şey yok. <laughs> Sağ olun.
Hay kadıncağızı böyle tabii ki ama izleyiciye de söylemem lazım. Hani ne oldu? Hoca vardı nereye gitti demesinler diye.
Evet. Bir şey yok. Yani bir ağrı saplandı sadece. Niye olduğunu ben de anlayamadım. Muhtemelen bir böbrek taşı düşürüyorum herhalde. Hayatımda ilk defa yaşıyorum bunu. Daha öncesi yoktu ama yayın esnasında birdenbire girince kötü oldum.
Hiç yaşamayın inşallah bir daha.
Sonra sağ olsun arkadaşlar sıcak su torbası vesaire hallettiler. Artık yayından çıkınca da bakacağız ne olduğuna.
Zaten tomografi, batın,
Teşhisimizi koyacağız. Başka çare yok. Bir göreceğiz, bakacağız. MR'ın tomografisini vesaire çekeceğiz, bakacağız.
haber verin bize de. Ben de merak ederim.
Tabii tabii veririm, merak etmeyin.
Bu arada hala arkasında sıcak su torbası var. Hala söylüyorum. Herhangi bir şey hissettiğiniz zaman bir ağrı sancı bana hemen bir işaret edin.
Yok, programımızı bitireceğiz. Tamam. Programımızı bitireceğiz. Belki ara ara mola alabiliriz ama onun haricinde programımızı bitireceğiz.
Zaten öylesi. Hiç sıkıntı yok. Siz bana mola deyin, ben hemen İlknur Hanım'ın yanına giderim, yemeğimize giderim.
Anlatacağımızı anlatacağız. Hay hay.
Tamam.
Peki.
Geçmiş olsun dedi bu arada pek çok izleyicimiz.
Şimdi sağ olsunlar.
Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Doktorlar da hasta oluyor.
Ya
Sadece doktor olmayanlar değil, doktorlar da hasta oluyor. Olur böyle şeyler. Şimdi
yüzü gülüyor ama yani
yok, şu anda katlanabileceğim seviyede.
tamam şükür. Aman bir şey olmasın.
<laughs> Ara verdiğimizde bayağı katlanılmayacak bir ağrı vardı ama şu anda katlanabileceğim bir seviyede.
Aynen öyleydi.
Bu kadar ağrıya katlanılır. Bunda bir şey yok.
Kıyamam. Tamam. Herhangi bir şey olduğunda lütfen söyleyin.